Üzüm sirkesi nasıl yapılır diye defalarca farklı farklı sorular geliyor. Üzümü arkadaşlar parçalamanıza, bölmenize gerek yok. Bakın bu şekilde bütün bütün koyabilirsiniz. Bu on günlük bir üzüm sirkesi. Hafiften üzümde kef e, olma ihtimali yüksek. Çünkü üzüm nedense bir şekilde kef yapma olasılığı yüksek bir e, nimet. Üzüm. Bakın üzümü şişenin yarısına kadar koyuyorsunuz. Üzerine su koyuyorsunuz ve üzerine de isterseniz üzüm, isterseniz elma sirkesiyle mayalıyorsunuz. Yarım bardak, bir bardak, bu su bardağı da olabilir, çay bardağı da olabilir, hiç fark etmez. Mayanız ne kadar fazlaysa o kadar hızlı bir şekilde sirke oluyor diye bir şey yok. Ama çok da az olmasın. Bir bardak veya yarım bardak, evet, mayanız koymanız tavsiye edilir. Üzüm sirkeniz peki ne zaman olacak? Bunu düzenli arkadaşlar her gün karıştırıyoruz. Üzerinde bunun on beş on güne kadar kef oluşacak. Bakın ufak ufak beyaz kefler oluşmaya başladı benim de. Onları arkadaşlar ufak ufak süzgeçle süzüyoruz. Veya bir kaşık yardımıyla alabilirsiniz. Bu kefleri almazsanız arkadaşlar kefler küfe dönüşüyor daha sonra. Çirk, sirkenizde çirkin bir koku oluşuyor. O yüzden bu kefleri almanızı tavsiye ediyorum. Bakın ondan sonra inşallah yirmi gün sonra bu e, üzüm parçacıkları dibe çökmeye başlayacak. Ve dibe çöktükten sonra artık ana oluşumu gerçekleşmeye başlar. Ancak dediğim gibi eğer kefi düzenli almazsanız anayı engelliyor kef. Kefi düzenli alırsanız hala yirmi gün oldu, ana oluşmadı, hala kef oluşuyorsa yine alacaksınız. Kefi arkadaşlar iki üç günde bir düzenli alın. Anayı görünceye kadar kefi alın. Bakın göreceksiniz, en sonunda anayı göreceksiniz. Belli bir zaman sonra kef kesilir. Artık ana da oluşmaz. Ama iki ayı beklerseniz arkadaşlar asetik asit olduğu için sirkeniz olacaktır. Bazı sirkelerde ana olmuyor. Bazı sirkelerde sadece kef oluyor. Bazı sirkeler direkt anaya dönüşüyor. Evet, bu üç çeşit sirke tipini de bu arada anlatmış oldum. Umarım videomun faydası olmuştur. Toplamda iki ay olduğunda ana oluşsun oluşmasın sirkeniz olmuştur. Ancak kefsiz bir sirke tavsiye ediyorum. Evet, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İkinci aydan sonra da süzmeyi unutmayın. Ve artık ondan sonra kapaklıyorsunuz. Hoşça kalın.